Sevgili matematik severler, sevgili matematik severler, Öklid'in Elemanları serimize hepiniz hoş geldiniz. Bu seride 2300 yıllık, yaklaşık 2300 yıllık tarihi olan Öklid'in Elementler kitabını bizlere neler sunduğunu hep birlikte inceleyeceğiz. İlk videomuzda Öklid'in kabullerinden başlayarak, ihtiyaç duyduğu kabullerden başlayarak daha sonra da kitabın içerisindeki önermelerini inceleyerek serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kitap için şunu söylemek gerekirse yalnızca 5 kabulden başlayarak o dönemin tüm matematiğini yeniden kurgulamıştır bu kitapla Öklid. İlk kabulümüz herhangi bir noktadan başka herhangi bir noktaya yalnızca bir doğru çizilebilir şeklindedir. Bunu şu şekilde de yorumlayabiliyoruz. Bize verilen herhangi iki noktadan yalnızca bir doğru geçer diyor Öklid. A noktası ve B noktası iki noktamız olsun. A ve B noktalarından geçen başka bir doğru çizmek mümkün değildir diyor. İkinci kabulümüzde bir doğru istenildiği kadar sağa ya da istenildiği kadar sola doğru uzatılırsa yine doğru formunu korur diyor Öklid. Doğru istenildiği kadar uzatılabilir şeklinde. Üçüncü olarak herhangi bir merkez ve bir uzunluk verildiğinde bir çember çizilebilir diyor. C noktası bizim merkezimiz olsun ve CD doğru parçasının uzunluğu F kadar olsun. Bu doğru parçasını ve merkezimizi kullanarak bir çember çizebiliriz diyor. Pergel kullanarak da bunu çizmek mümkün. Şu şekilde çizdiğimiz zaman pergel kullanıp bir C merkezli ve F yarıçaplı bir çember çizebiliyoruz. Dördüncü olarak bütün dik açılar birbirine eşittir diyor. Şimdi bunu şu şekilde yorumlamak gerekirse kitabın kabuller bölümünün altında tanımlar bölümü var. Ve orada Öklid şöyle söylüyor. Aynı şeye eşit olan şeyler birbirine eşittir diyor. Mantık çerçevesinde baktığımız zaman bunun doğru olduğunu da anlayabiliyoruz. İki dik açı 90 dereceye eşit olduğu için iki açı da aynı olan 90 dereceye eşit olduğu için birbirine eşit olduğunu söylemek mümkündür. Beşinci olarak eğer bir doğru iki doğruyu kestiğinde bu doğrunun aynı tarafındaki açılar iki dik açıdan küçükse bu iki doğru o yönde uzatıldıklarında kesişir diyor. Şimdi iki tane açımız var. Birisi Y açısı, birisi Ö açısı. Şimdi bu iki açımız da 90 dereceden küçük. KL doğru parçasını KM doğru parçası kesiyor ve LN doğru parçası kesiyor L noktasında.
Şimdi Y ve Ö açılarının tarafına doğru. Çünkü aynı tarafındaki açılar diyor. Uzatıldığı zaman KM doğru parçası ve LN doğru parçası uzatıldığı zaman bunları şu şekilde uzatabiliriz. KM doğru parçasını uzatıyorum ve LN doğru parçasını uzatıyorum. Bu iki doğru aynı yönde kesişir diyor. Yani açıların olduğu yönde kesişir diyor. Bunun da P noktasında kesiştiklerini gözlemleyebiliyoruz. İlk videomuz bu şekilde. Bir sonraki videomuzda kitaptaki ilk önermeyi incelemeye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.